İhlas Vakfı Ramazan ayında da yardımlarına devam ediyor. Yurt içi ve yurt dışında iftar vermek isteyenler İhlas Vakfı'na ulaşarak yardımlarını ulaştırabiliyor. Peki yardımlar nasıl gerçekleştiriliyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
İhlas Vakfı Ramazan ayında da yardımlarına devam ediyor. Yurt içinde ve yurt dışında ihtiyaç sahipleri için iftar sofraları kuruluyor. İhlas Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Mahmut Kemal Aydın, İhlas Vakfı'nın Ramazan ayında verdiği hizmetleri anlattı. Afrika'da, Çad'da, Uganda'da ve daha birçok ülkede ihtiyaç sahipleriyle sofraya oturulduğunu ifade etti.
Asya'da, Afganistan'da yüz seksen bir tane külliyemiz var. Bu yüz seksen bir külliyede e, ne kadar öğrencimiz var? yirmi beş bin altı yüz. Bu öğrenciler efendim altı ile on üç yaş arasındaki çocuklar. Afrika'da, Çad'da, Sudan'da, Somali'de yetimhanelerimiz var. Buralarda binlerce öğrencimiz var, medreselerimiz var. Biz hem yurt içinde hem de yurt dışında o Afganistan'daki külliyelerde, ayrıca Afrika'daki yetimhanelerimizde, medreselerimizde iftarlar veriyoruz efendim. Her gün sadece iftar vermekle kalmıyoruz, sahurlar da veriyoruz. Mesela iftar ücretimizi ilan ettik. Yurt içinde ve yurt dışında yüz liradır bizim iftar ücretimiz.
Aydın aynı zamanda fitre bedeline ilişkin bilgi de verdi. Zekat farzını yerine getirmek isteyenlere de hizmet verdiklerini belirtti.
Fitresini, sadaka-i fitresini verebilir. Başka efendim oruç fidyesini, oruç tutamayan annesinin, babasının, dedesinin, ninesinin çok yaşlanmıştır artık oruç tutamayacaktır. Fidye vererek kurtulabilir bu borcundan. Başka zekatını verebilir efendim, zekatını verebilir. Efendim bu yollarla I B A N numaramıza parasını yatırır vakfımızın. Sonra telefonla vekalet verir. Yani bu şekilde e, bu hayra, bu iyiliğe iştirak edebilirler efendim.